Menopoza girmek demek kadınlığının ya da cinsel hayatının bittiği anlamına gelmiyor. Yani dükkanı kapatıp kepenkleri örtmene gerek yok. Aslında hayat devam ediyor. Ee, aslında hayat daha güzel devam ediyor. Neden? Çünkü artık yani belli bir yaşı aldın, çocuklarını büyüttün, iş hayatınla ilgili belki emekli oldun, belli bir ekonomik ferah düzeye bir nebze ulaşmış olabilirsin diye düşünüyorum. Yani inşallah <laughs> kendimizden de öyle ümit ettiğimiz için. Ee, onun dışında gebe kalma derdin yok, artık yumurtlamıyorsun, adet görmüyorsun, adet sıkıntıların yok, premenstrüel sendrom dediğin şeyden kurtuldun, adet sancılarından kurtuldun. Aslında hayatta kendini en tanıdığın, işte tecrübeye, tecrübeyi en çok edindiğin en güzel dönemlerinden birini yaşıyorsun. Menopoz dönemine bu şekilde bakmak lazım. Kadının kendini en iyi tanıdığı, ruhunu, bedenini, ihtiyaçlarını en iyi bildiği dönemlerden biridir menopoz. Her şeyde tecrübe artı özellik kazandırdığı gibi cinsellikte de tecrübenin önemi çok büyüktür. Çünkü kadın kendini bildiği için arzularını, isteklerini, bedeninin neye cevap verdiğini, neye vermediğini kendiyle ilgili isteklerini karşı taraftan, partnerden daha kolay isteyebilir. E burada bir de eğer uzun yıllar birlikte olduğunuz bir partneriniz varsa eşinizin de e, sizi tanıması burada gündeme geliyor. Siz de eşinizi daha iyi tanıyorsunuz ve böylece beklentiler daha güzel karşılanabileceği bir e, dönem olmuş oluyor. Peki ne oluyor da cinsel isteksiz oluyoruz bu dönemlerde? Evet, e, burada kılıf, kılıfına uydurmak çok kolay. Yani ben artık menopoza girdim, bu işler bitti demek e, işin kolay yolu. Çünkü belki eşle ilgili problemler yaşıyoruz, belki ilişkisel sorunlar yaşıyoruz. İşte belki bazı konularda e, artık e, evlilik işte belli bir e, raddeye geldikten sonra eşimize bazı konularda az tahammül edebiliyoruz. O da iş hayatını bıraktı, eve geldi, artık belki emekli oldu. Karışmadığı olayları belki ev hayatında karışıyor ve böylece bazen cinselliği bir cezalandırma metodu olarak özellikle menopozdaki kadınların e, kullandığını görüyoruz. Şimdi burada bir kısır döngüye giriliyor. Cinsel ilişkiye girmedikçe istek azalıyor. İstek azaldıkça ilişkiye girilmiyor. Aynı şey e, bu hormonlardaki azalmaya bağlı vajinal kurulukla birlikte olan cinsel ilişkide can acıması e, ile birlikte e, bir kısır döngüde oluyor. Yani isteksizlik e, can acımasını doğuruyor. Çünkü istemiyorsun, az ıslanıyorsun, canın yanıyor. Canın yandığı için istemiyorsun. Bu şekilde bir kısır döngüyle birlikte cinsel isteksizlik ve artık yavaş yavaş ara gitgide açılıyor ve e, tamamen bazen aseksüel hale çiftler gelebiliyor menopozla birlikte. Denge varsa aslında sorun yok. İki tarafın da rızası bu yöndeyse aslında sorun yok. Ama e, bir taraf daha istekli, bir taraf daha isteksiz olunca işte bu zaman sorunlar ortaya çıkıyor ve bize başvuruyorsunuz. Hocam eşim hala çok istekli ama ben artık eskisi kadar değilim, ne yapmalıyım diye. Bazı yapılan çalışmalarda bazı kadınların bu isteksizlikten veyahut da menopozun getirdiği işte e, hormon değişikliklerinden cinsel hayatlarında daha az etkilendiği e, görülmüş. Bu çalışmalara göre hangi kadınlar cinsel hayatlarında e, daha az e, olumsuz etkileniyorlar menopozun etkilerinden diye bakıldığında zaten cinselliğe karşı olumsuz yargıları olmayan kadınlar, yani geçmişten olumlu tutumları olan kadınlar, kilo problemi olmayan kadınlar, aktif kadınlar, yani normalde hayatta e, Pek, pek çok şeyde aktif bir şekilde yapabilen, sporunu yapan, ev hayatında aktif olan kadınlar E, olumlu, pozitif olan kadınların menopozdaki e, bu tür cinsel e, istek azalmasına daha az maruz kaldığı görülmüş. Onun dışında menopoz şikayetlerini daha hafif geçiren kadınların da, yani bu ateş basmaları e, gibi sıkıntıları da daha hafif geçiren kadınların da yine e, cinsel hayatlarında daha az değişim olduğu görülmüş. Yine yapılan bir çalışmada e, çok seks yapan ve seksten keyif alan kadınların daha geç menopoza girdiği görülmüş. Acaba çok seks yapmak daha geç menopoza mı girmeye gerektirir? Yani bu biraz saçma olabilir. Belki de daha geç menopoza giren kadınlar mı daha fazla seks yapar? Bu da yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan gibi bir döngüye bizi sokabilir. Ama sonuç olarak aktif kadınların, her bakımdan aktif kadınların hayatlarında cinsel olarak da menopozdan çok fazla etkilenmeyeceğini söyleyebiliriz. Yani ne diyebiliriz? İşleyen demir ışıldar. Ne kadar çok aktif olursanız, yani diyelim ki bir ekleminizi ne kadar fazla ve düzgün kullanırsanız o eklemin daha az kireçleneceğini söyleyebiliriz. Oturduğum zaman sürekli burada bacaklarım uyuşacaktır. Hareketle birlikte böyle bir sıkıntım ortadan kalkacaktır. O zaman e, cinsel aktivitenin e, belli bir e, tempoda tutmakta yine vajinal mukozanın kurumasını azaltacaktır. Cinsel ilişkide e, acıyı ve ağrıyı azaltacaktır. Yine bazı ilişkisel sorunları bir kenara bırakıp kendi hazına odaklanmak ilişkide ıslanmayı arttıracaktır ve böylece kadın e, daha e, az daha fazla ıslanacağı için e, ilişkide acıma şikayetleri de azalacaktır. Ama fizyolojik olarak bir gerçekten ıslanmada azalma ve bunun yarattığı bir disparoni dediğimiz ilişkide ağrı durumu varsa biz bunların da önüne geçebiliyoruz. Nelerle? İşte kayganlaştırıcı jellerle, bazı lokal östrojen kremlerle önüne geçebiliyoruz. Bu noktada da yani benim hocam hiçbir sorunum yok, eşimi seviyorum, istiyorum. Ee, bir miktar isteğimde azalma var ve kuruluk yaşıyorum, canım yanıyor. Belki bundan da isteğimde azalma var diyorsanız da lütfen jinekologların kapısını çalmaktan e, çekinmeyin ve onlara bu durumunuzu anlatın. Biz bunlarla ilgili lazer tedavileri olsun, lokal P R P tedavileri olsun, östrojen kremler olsun, bazı fitiller olsun, kayganlaştırıcı jeller olsun tedavileri e, uyguluyoruz.